Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, çalkantılı günler ve bugün borsa toparla, toparlanma çabasında pozitif kapadı günü. yüzde bir nokta kırk beş artış var. on bin yirmi dört puandayız ve yüz otuz beş milyar gibi bir işlem hacmi var. Evet arkadaşlar, saat on yedi elli beşte kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir iş anlaşması, yeni bir iş ilişkisi var. Alves Kablo Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Deprem Konutları ve Güneş Enerji Santrali Projesi iş anlaşmasını bugün kamu aydınlatma platformuna bildirdi. Evet, Alves Kablo iş anlaşmalarıyla da öne çıkan Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden birisi. Arkadaşlar, bu açıklama bir e, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. E, müşteri yeni iş ilişkisine başlayan kişi sadece müşteri olarak belirtilmiş. Faaliyetlere olumlu katkıda bulunması bekleniyormuş. Şöyle söyleyeyim, saat on yedi elli beşte bu açıklama yapıldı. Yani kamu aydınlatma platformuna açıklandığında endeksin beş on dakikalık bir zamanı vardı kapanmasına. Niye bunu söyledim şimdi söyleyeceğim. Evet, Gold bayimiz ile birlikte gerçekleştirilen proje satış kapsamında deprem konutları ve güneş enerji santrali projelerine kullanılmak üzere bakır enerji kabloları, kompakt bakır iletken ve yenilenebilir enerji kabloları paketiyle toplamda yüz yirmi beş milyon Türk lirası tutarında iş anlaşması yapılmıştır. Kamuoyuna saygı ile duyururuz diyor. Evet, saat on yedi elli beşte bu bildiri yayınlandığında arkadaşlar Alves Kablo e, kırk dokuz liradaydı ve daha sonra sert bir alışla birlikte elli iki otuz beşe çıktı ve dokuz doksan sekiz pozitif, yani taban, özür dilerim, tavan olduğu hisse. Ve günün çoğunu, yani saat on altı yirmiye kadar negatif seyrederken Alves Kablo Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yapmış olduğu bu iş anlaşmasıyla birlikte dokuz doksan dokuz doksan sekizde tavan olmayı başardı. Evet, önemli bir anlaşma. Bugün iki tane iş anlaşmasının Borsa İstanbul'a çok yansıdığını görüyoruz. Anlaşmalar az olunca bildirilen ve endeks biraz çalkantılı olunca insanlar herhalde umut şeyiyle gördükleri, bak bu iyiymiş, bir anlaşma yapmış deyip saldırıyorlar. Bu olabilir <laughs> diye düşünüyorum açıkçası. E, son beş gününde yüzde üç nokta on beş değer kaybetmiş. Diğer bahsettiğim hisse de Hidropar arkadaşlar. O da tavan oldu bugün büyük bir anlaşmayla. Son bir ayda ise yüzde yirmi yedi nokta elli değer kazanmış. Bakın bunların istatistiklerin hepsi aynı.
Hidropar'da da yüzde kırklık bir son bir ayda kazanç vardı. beş günde kayıp vardı. Bugün tavandı. Aynı şekilde Alves Gabro'da yüzde yirmi yedi nokta elli son bir ayda kazanmış. Son beş günde negatif üç nokta on beş ama bugün tavan. Neden? Çünkü iş anlaşmasına imza atmış gözüküyor. Bunun etkisinin olduğunu düşünüyorum. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.